Merhaba, ben Batuhan Takılan. iki bin on sekiz iki bin on dokuz ve iki bin on dokuz iki bin yirmi eğitim öğretim yılında üniversite sınavına Bilgitepe Eğitim Kurumu'yla birlikte hazırlandım. Şu an bu konuşmamı yaparken hazırlık sürecimi verimli bir şekilde geçirdiğimi gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Tabii ki de bunu gerek global anlamda gerekse bireysel anlamda birçok problemi aşmamda bana yardımcı olan Bilgitepe ailesi sayesinde gerçekleştiriyorum. Bu nedenle Bilgitepe ailesine bir teşekkürü borç bilirim. Biz daha çok resmi, e, öğrenci kurum ilişkisinden çok bir fert aile iş-, ilişkisi içinde yürüttük bu süreci. Yılların öğretmenlerimize kattığı deneyimler sayesinde onların tecrübelerine dayanarak ve güvenerek bilgi açısından hiç eksiklik hissetmedik. Deneyimler ve tavsiyeler sayesinde sanki o geçirdiğim sınav anını yıl içinde birçok kez geçirmiş gibiydim. Genel olarak bir tavsiyede bulunacak olursam her koşulda, e, ondan herkesin faydalanacağı bir ortam ve süreç oluşturmak gerektiğini asla unutmayalım. Hedeflerinize ulaşmak için asla çok çalışmaktan ve bazı şeylerden feragat etmekten asla sakınmayın. Ve, e, kendinize emanet ettiğiniz, size yanlışa düştüğünüzde uyaracak olan direktörlerinizin direktiflerini göz önünde bulundurmaktan sakınmayın. Umarım her şey gönlünüzce olur. Esenlikle kalın.